Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasılsınız? Bugün babamla pazara gidiyoruz. Babamla birlikte yani. Pazarda bir şeyler alacağız. Arkadaşlar sonra e, e, bizim kapıya gelince videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi gidelim. Şu an gidiyoruz arkadaşlar kamerada. Gördüğünüz gibi görünüyor. Şimdi gidelim bakalım, gidelim. Burada pazara gideceğiz ve pazardan bir şey alacağız burada zaten.
Kenara babacığım, kenara kenara.
Araba geliyor herhalde. Arabayı göstereyim.
Ara, gel gel kenara.
Araba geliyor arkadaşlar. O yüzden kenara geçtim. Şimdi bekleyelim arkadaşlar. Şimdi gitmeye hazırız. Şimdi arkadaşlar pazara gideceğim ben. Pazarda bir şeyler alacağız. Çiçek falan alacak babam bana.
Oğlum öyle konuşma sen.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pazara. Şu pazara gidince pazara gidince pazardan bir şeyler alacağız. Şimdi gidelim.
Oğlum aynı şeyler söylüyorsun ama.
Şimdi boş ver baba. Gidiyoruz işte. Burada bir kuş, burada bir kuş karga var. Bak havada kargalar uçuyor. Burada Elçi sitesi bizim mahalle.
Cumhur, Cumhuriyet, Cumhuriyet Mahallesi.
Burada arka, burada halı saha var. Cumhuriyet Mahallesi işte. Burada da cami var, gördüğünüz gibi camiyi şöyle göstereyim. Burada da bir tane karga var. Boş ver kargayı. Burada da otobüs var bir tane de. Burada da park var. Burada da mina var. Bir bu, şurada aşağıda göl var bir de arkadaşlar. Göl var göstermeyeceğim. Pazara gidiyoruz çünkü. Pa pazara, pazara.
Reklam mı yapacağım Süleyman?
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz şu an, gidelim. Şimdi babamla şuraya kadar gelmeye çalışacağız. Arkadaşlar buraya kadar geldik babamla yürü yürü. Arkadaşlar şimdi videoyu geçtim arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Biraz daha yolumuza devam. Şimdi burası çöp kovasına geldik. Çöp kovasında bir <laughs> son videoyu koyacağım bitince.
Çöp kovasına mı?
Arkadaşlar beğenirseniz bu videolar gelir yine. Ama belki gelir. Arkadaşlar babam izin verirse.
Belki değil, gelir gelir.
Sana da arkadaşlar. Şimdi Mustafa'nın evi burası. Bakın Mustafa'nın evi burası. Mustafa'nın evinde bir şey. Mustafa'nın evinde geçeceğiz. Sonra orada ana yol var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Burası şu sitede kalanların evi. Arkadaşlar burada bir tane amcamız var. Arkadaşlar şimdi gidelim.
Süleyman.
Şimdi gidiyoruz şu an. Burada da Mustafa'nın balkonu, şu siyah olan, bakın Mustafa'nın balkonunu göstereyim.
Gösterme yani, başkasının evini gösterme oğlum.
Neyse bu, bu da Mustafa arabası en terası. Arkadaşlar şimdi gidelim.
Burası da Kanlar sitesi yakın. Burada da mandalina var. Te Gemiler gelince teyze kızıyordu. Ya.
Aa, Süleyman.
<laughs> Sonra burası da Uraslar sitesi.
Öyle deme.
Burak'ta Burakların sitesi.
Uğraşma.
Bu da Burak'ların arabası mı bilmiyorum. Şu ana yol köprü şu an, kan, şu an çok hızlı yürüme baba çünkü şu an acıyor biraz. Burada da çok kovaları var iki tane de. Ah, çok hızlı gitme. Burada da bir tane karavan arabası var gördüğünüz gibi.
Yavaşlayalım mı?
Karavanlar. Yani burada da bir tane köprü vardı zaten. Burada da ana yoldaki evler var. Burada da iki tane araba var zaten. Burada da birileri var. Bakın şurada. Şurada birileri var.
Elini göstereyim.
Burada Mustafa'nın dayının böyle bir şeydi. <laughs> Boş ver bu. Şimdi burada durak gibi bir şey var bilmiyorum. Burada Değirmendere yazıyor. Ekranda görünmez ama Değirmendere yazıyor ama görünmüyor. Ha, burada araba var. Çene dondurma şeyi yazıyor.
Alacaktı.
Burada da araba, arabalar geçiyor. Baba çok hızlı yürümesene biraz.
Yavaşladım.
Evet yavaşla biraz. Bakın burada elim var gördüğünüz gibi. Elimi şöyle gösteriyorum.
Elini
Şimdi kafa, yüzümü göstermiyorum bu arada arkadaşlar.
<laughs> yeter artık oğlum.
Baba yeter diye pazara kadar çekeceğim. Yani şu bizim kapıya kadar çekeceğim.
Nereye kadar?
Bizim kapıya kadar.
Elin yoruluyor.
Arkadaşlar şu an babamla bir şey konuştuk. Arkadaşlar şimdi burada, burada da şey sitesiydi ne? Mertlerin. Mertlerin balkonu burası da. Yani
Oğlum.
burası da bizim okul. Cengiz Topal yazıyor. Şurada bir okul var. Bizim okul orası da Cengiz Topal İlkokul. Şey var. Burada da taksi var. Çınar taksi. Kar şurada geçti var.
Nerede?
Var çok hızlı yürüme. Burada da bir tane teyzemiz var. Burada da elektrik şeyi var. Boş ver gidelim. Burada da Bedren var. Burada da bir tane daha elektrik var. Burada bir, ta bir tane araba var. Burada da halıcı var bir tane ama kapanmış hala halı yıkama.
Yavaş düşüyor.
Düşüyordum. Burada çocuklar var iki tane.
Önüne bak babacığım, önüne bak.
Bakıyorum ben. Bakın. Bedren'e iniyor şu an görüyorsunuzdur ekranda açayım şöyle ekrana. Biraz açıkmış zaten. Şöyle açıyor. Açık. Burada da birileri gidiyor böyle yaşlı amcalar falan var. Burada da balkonda teyze var. Boş ver. Şimdi gidelim.
Dikkat et, önüne bak babacığım, önüne bak.
Sonra burası da apartman harici park edilme mecburiyeti. Uzman da o. Şimdi gidiyoruz. Burada bir tane var. Burada Güneysu Oto Borsa var. Yani üç iki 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 yüz altmış gibi böyle bir şey yazıyor. Bilmiyorum var.